Merhaba arkadaşlar, dört Ağustos Ankara yarış programı ile karşınızdayım. Ankara'da on koşulu bir program mevcut. İkinci altılı ganyanı değerlendirmeye çalışacağım size arkadaşlar. Altılı ganyanın ilk ayağında önde çok fazla kaçak atın olması nedeniyle e, bekleyip de sprint yapabilen atları sizlere önereceğim arkadaşlar. Sonrasında değerlendirmeyi size bırakıyorum. E, Altılı ganyanın ilk ayağında dört ve yukarı İngilizlerin bin dört yüz metre mesafeli kum yarışında dört numaralı Bachelor Degrees, beş numaralı Ragnek ve bir numaralı Palavan benim sizlere önerdiğim atlar arkadaşlar. Bachelor Degrees uzun bir aradan sonra koşuyor. Dolayısıyla da dinçlik yarışı yapabilir. Dikkat arkadaşlar. beş numaralı Ragnek'i sizlere daha önceki bin beş yüz metre mesafe koşusunda önermiştim ama beni yanılttı. altıncı oldu ama bin üç yüzdeki sprinti çok güzeldi. Yarın Akın Sözen de E, gruba yakın bekleyip sonlarda etkili sprint ile bitirmesini bekliyorum ve sizlere ikinci at olarak öneriyorum arkadaşlar ve e, ağır kilo olmasına rağmen bir numaralı Palavan benim sizlere önerdiğim atlar arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında iki yaşlı İngiliz'in bin yüz metre mesafeli kum yarışında dört numaralı Latif Baba'nın kazanmasını bekliyorum. Sizlere tek olarak öneriyorum arkadaşlar. Sonrasındaki tercih sizinki. Ankara'da yapmış olduğu bin metre mesafeli elli dokuz doksan üçlük e, çim yarışı e, şimdi kuma dönüyor arkadaşlar. İyi bir bekleme yarışı yapıp sonlarda gelip Müslüm Çelik'le koşuyu kazanmasını bekliyorum. dört numaralı Latif Baba'nın ve benim sizlere önerdiğim tek at arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağında üç yaşlı İngilizlerin bin altı yüz metre mesafeli çim yarışında sekiz numaralı Rabenda e, ve takibimde olan dokuz numaralı Sin ile üç numaralı Depika'yı sizlere önereceğim arkadaşlar. Değerlendirmek sizin. Rabenda'nın koşularına baktığınızda son bin altı yüz çimde yüzde elli gibi bir A G F ile e, koşuyu dördüncü tamamladı ve e, kendi üzerine oynayanlar arkadaşlar yanılttı. Dolayısıyla da yarın e, bunu telafi etmesi edebileceği düşüncesinde olduğum için benim sizlere önerdiğim ilk at arkadaşlar. dokuz numaralı Sin'i e, son dört yarıştır, yani uzun zamandır takip ediyorum da özellikle de şu üçüncülüğünden sonra sizlere önermiştim. yedinci olduğu yarışta bir talihsizlik yaşadı. Üzerinden jokeyini düşürüyordu. Önerdikten sonraki e, koşusunda Sin'e baktığınız zaman e, on birinci olduğu bin dokuz yüz metre mesafeli koşusunda çok e, beklentilerin altında koştuğu Ankara'daki bin dokuz yüzdeki e, son çim yarışı yine e, ön plana çıkarttığım at olmasına sebep oldu ki bin dokuz yüz metreyi e, bir elli sekiz on üç ile koşacak olan Sim benim sizlere önerdiğim at ki Ankara'da baktığınız zaman Depika'nın da bin sekiz yüz, bin dokuz yüzü bir elli sekiz yetmiş dört ile koştuğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Dolayısıyla Rabenda yüzde elli iki ile E, favori olup gelmediği koşudan sonra yarın bunu telafi edebilir diye düşünüyorum ve sizlere ilk at öneriyorum. Takimde olan Sin e, ve bir önceki koşularında önerdiğim Depika'da e, rakipleri arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağında sekiz numaralı Kunalı Sultan benim sizlere önereceğim tek at arkadaşlar. İyi bir bekleme yarışı yapıp sonlarda etkili gelip e, koşuyu kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. Dolayısıyla da Ali Kaçmaz ile koşacak olan Kınalı Sultan benim sizlere önerdiğim e, banko at ki buraya baktığınız zaman Küçük Haşim ve Derviş, Derviş Bey ki e, Derviş Bey Bursa'da e, güzel bir koşu kazandı. Yani iki, sekizden sonra iki ve biri değerlendirmek size, sizin elinizde ama ben Kınalı Sultan, Kınalı Sultan üzerine oyun kuracağım için e, değerlendirmeyi size bırakıyorum arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın beşinci ayağında ara ekip, üç numaralı ara ekip ve iki numaralı Kesva Cangün e, arasında geçmesini beklediğim bir yarış. Ara ekinin e, bu mesafeyi bin dokuz yüz metre mesafe önde çok boş kalırsa çıkarak öndeki e, e, boş kalması ile e, bitirebileceği düşüncesindeyim ve Kesva Cangül'ün de e, takibiyle artık kazanmasını bekliyorum. Dolayısıyla da üç numaralı Arayeki ve iki numaralı Kesva Cangül benim sizlere önerdiğim atlar ve Altılı Ganyan'ın son ayağında iki yaşlı İngilizlerin bin yüz metre mesafeli kum yarışında beş numaralı Koca Alp ve altı numaralı Osman Bey benim sizlere önerdiğim atlar arkadaşlar. beş numaralı Koca Alp'in bin yüz metre mesafeyi bir sıfır sekiz içerisinde koştuğunu görüyoruz. Ve Osman Bey'in de altı numaralı Osman Bey'in de yine bin yüz metre mesafeyi bir on içerisinde koştuğunu görüyoruz arkadaşlar. Alternatif Bankom beş numaralı Koca Alp, rakibi de altı numaralı Osman Bey arkadaşlar. Kısaca özetleyecek olursak arkadaşlar, Altılı Ganyan'ın ilk ayağında dört numaralı Bachelor's Degrees, beş numaralı Ragnek ve bir numaralı Palavan. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında dört numaralı Tipaba'nın kazanmasını bekliyorum. Benim bankom. Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağında sekiz numaralı Rabenda, dokuz numara Sin ve üç numaralı Debika. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağında sekiz numaralı Kınalı Sultan'ın kazanmasını bekliyorum. Sizlere tek olarak öneriyorum. Altılı Ganyan'ın beşinci ayağında üç numaralı Arayeki, iki numaralı Kesva Cangün ve Altılı Ganyan'ın son ayağında da beş numaralı Koca ile altı numaralı Osman Bey'in e, kapışmasının birinciyi belirlemesini bekliyorum ve sizlere öneriyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz bizleri sevindirirsiniz arkadaşlar. Sizin yazdığınız atlar sizin için koşsun ve sizin yazdığınız atlar ganyan olsun arkadaşlar. Ankara'da hepinize bol şanslar.